Evet sevgili gençler, en son parabolle alakalı birkaç kavramdan bahsetmiştik. Sizin yoğun olarak matematik dersine olan iştiyakınızdan dolayı kaldığımız yerde sizin e, derslerden geri kalmamanız adına interaktif olarak derslere devam ediyoruz. Daha önceki derste de söylemiştim. Parabol en az bir soru gelmesi açısından neredeyse garanti olduğunu söyleyebildiğimiz konulardan bir tanesi. Öncelikle geçen ders neler söylemiştik onlardan bahsedelim. Birinci olarak bir parabolün kollarının aşağıya da ya da yukarıya doğru olduğunu belirleyen temel kriterimiz derecenin iki olduğu değişkenin üstündeki katsayı. Yani a sıfırdan büyük olduğu zaman kollarımız yukarıya doğruydu. A dediğim arkadaş sıfırdan küçük olduğu zaman da kollarımızın aşağıya doğru olduğunu belirleyebiliyorduk. Ayrıca bir denklemin, daha doğrusu ikinci dereceden bir fonksiyonun sıfıra eşit olduğu değerler o fonksiyonun kökleriydi ve köklerinde x ekseni üzerinde yer aldığını söylemiştik. Ayrıca tepe noktası diye bir noktadan bahsetmiştik. Tepe noktasını bir parabolün kollarının yukarıya doğru olduğu durumda aldığı değer en küçük değerdi. Parabolün kolları aşağıya doğru olduğu zaman tepe noktası aldığı en küçük değer olarak isimlendirilmişti. Tepe noktasını da tepe noktasının T'si olan T ile gösteriyorum ve biliyorsunuz ki koordinat sisteminde bir noktayı gösteriyorsunuz, X ve Y değerleriniz vardır. Dolayısıyla tepe noktasını R ve K olarak gösteriyorum. R dediğim ifade, R dediğim ifade benim daha önceden de bahsetmiştim. Simetri eksenim ya da simetri doğrusu olarak isimlendiriliyordu. K da parabolün alabileceği kolların durumuna göre en büyük ya da en küçük değer olarak isimlendirilmişti. Ve K'yı nasıl buluyordum? Önce R'yi buluyordum, sonra K'yı fonksiyon içerisinde R değerini yazarak buluyordum. Ve bu da benim fonksiyonumun en büyük ve en küçük değerleri olarak bulunuyordu. Şimdi bunlarla alakalı birkaç soru çözerek olayı daha iyi analiz edelim. Bana bir parabol verilmiş ve demiş ki fx iki x kare eksi on iki x artı yirmi parabolü. Bu parabol m ikiye m iki noktasından geçiyormuş. Öncelikle bunu daha önceden de biliyorsunuz. M iki noktasında birinci sırada yazılan her zaman x, ikinci sırada yazılan her zaman y. E, dolayısıyla x yerine m verdiğim zaman benim parabolüm iki noktasından geçecek. Yazıyorum. O zaman fm eşittir iki. X yerine m koyarsam ne olur? iki m kare eksi on iki m artı yirmi eşittir iki eşitliğine sahip olacağım. İkinci dereceden bir denklem olduğuna göre çözebilmek için her ifadeyi bir tarafta topluyorum. Sol tarafa ikiye aldığım zaman on sekiz oluyor. Bakıyorum her tarafta işim kolay olsun diye ikiye ortak olduğu için iki parantezini alıyorum.
Ve elime böyle bir denklem geliyor. Artık bu denklemi çarpanlarına ayırmak çok daha kolay oldu. M'ye M, eksi üçe eksi üç olarak ayrılır. O zaman benim ifadem iki çarpı m eksi üçün karesi eşittir sıfır olarak yazılır. Bu ifadenin sıfır olabilmesi için sadece ve sadece m'nin üç değerini alması gerektiğini söyleyebiliriz. Eğer m üç değerini alırsa benim parabolüm bana vermiş olduğu bu noktayı sağlayacak. Peki m yerine üç koyarsak acaba nasıl bir parabole sahibiz? Bir bakalım. Fx eşittir iki x kare eksi on iki x artı yirmi parabolü. Şimdi bu parabolün öncelikle tepe noktasını bulabilmek için R'sine ihtiyacım var. Bir önceki derste söylemiştim, R eksi B bölü iki A olarak bulunuyor. Bu durumda R'sini bulmak istiyorsam R eşittir eksi sabit. B'si eksi on iki, A'sı iki, iki katından da dört olur. Demek ki R dediğim arkadaş da buradan on iki bölü dörtten üç olarak bulunmuş olur. Parabolün tepe noktasının x koordinatını bulmuş oldum. Y koordinatını bulabilmek için de x yerine üç koyuyorum. X yerine üç koyduğum zaman da ne olur? iki çarpı üçün karesi eksi otuz altı artı yirmi olacak. Buradan da f üç dediğim değer on sekiz eksi on sekiz artı yirmi iki olarak bulunmuş olur. O zaman parabolümün tepe noktası üçe iki olarak bulunmuş olur. Aynı zamanda tepe noktasının bana söylediği bilgi şu: üç dediğim arkadaş simetri eksenidir. iki dediğim arkadaş, bakıyorum x karenin katsayısı pozitif olduğu için kollarım yukarıya doğru, kollarım yukarıya doğru olduğu için parabolün alabileceği en küçük değer olarak bulunmuş olur. Peki bir sonraki soruda parabolün üzerindeki ordinat apsisinin altı katına eşittir diyor. Şunu hatırlamamız lazım. Daha önceden söylemiştik. Apsis dediğim arkadaş x demek, x'li değerler, ordinat dediğim arkadaş y değerleri olarak isimlendiriliyor. O zaman diyor ki parabolün üzerinde öyle bir nokta var ki ya da noktalar var ki ordinatı y'si apsisinin altı katına eşit. Atıyorum x'i a birim olsun. A noktası olsun. Apsisi ordinatın altı bir, altıda birine eşit olduğuna göre ordinatı altı a olarak isimlendirilecek. Ve ben bu noktanın parabolün üzerinde olduğunu bildiğime göre yapmam gereken işlem bu noktayı parabole koymak. Birinci bileşen x olduğuna göre f a eşittir altı a olarak elde etmiş olurum. Bu ne anlam ifade ediyor? X yerine a koyarsanız sonucunuz altı a'ya eşit olacak. Deneyelim. üç a'nın karesi eksi iki a artı dört eşittir altı a. Her birisini karşıya alırsam üç a'nın karesi eksi sekiz a artı dört eşittir sıfır olarak bulunmuş olur. Bu denklemi çözebilmek için bu denklemi çarpanlarına ayırmam lazım. Bu denklemi nasıl çarpanlarına ayırırım? Deneyelim. üç a'ya a olarak ayırırım. Burasını da ikiye iki olarak ayırdım.
Çapraz çarpımların ortaya verebilmesi için eksi ikiye eksi iki olarak vermem lazım. Bakıyorum çapraz çarpımların toplamı ortayı verdi. O zaman benim denklemim üç a eksi iki çarpı a eksi iki eşittir sıfır olarak yazılabilir. Bu durumda ya burası sıfır olacak, çarpanlardan bir tanesinin sıfır olabilmesi için a'nın iki bölü üç olması lazım. Ya da bu çarpanın sıfır olabilmesi için a'nın iki olması gerektiğini söyleyebilirim. Ben noktalarıma a'ya altı a dediğime göre eğer a iki bölü üç değerini alırsa benim noktalarım iki bölü üçe altı ile çarparsam bunu da dört gelir. Noktalarından bir tanesi ya iki bölü üçe dört noktasıdır ya da a yerine iki koyarsam, a yerine iki koyarsam ikiye on iki noktası olarak söyleyebilirim. Peki bir sonraki soruda neler yapabiliriz bir ona bakalım. Parabolün x eksenini kestiği noktalar nedir diyor. Ya da x eksenini kestiği noktalar. X eksenini kestiği noktalar ifadesi bana köklerini hatırlatıyor. Kökler nelerdir diyor. İkinci dereceden bir ifadenin kökleri o ifadeyi sıfır yapan değerlerdir. Bakıyorum x'e x, beşe bir. Çapraz çarpımların toplamı ortaya verebilmesi için eksi beşe eksi bir olarak ayrılır. X eksi beş çarpı x eksi bir eşittir sıfır olur. Ki bu durumda köklerimden bir tanesi beş, diğer köküm de bir olarak bulunmuş oldu. Köklerimi buldum. Hemen bakıyorum zaten x karenin katsayısı pozitif olduğuna göre. Bakalım şu grafik bize başka şeyler de söyleyecek mi? Çiziyoruz. Kollarım yukarıya doğru tabii bu şekilde gider. Şurası bir olur ve burası da beş noktası olur. X eksenini kestiği noktaları bir ve beş olarak bulmuş oldum. Peki ikinci bilgi, tepe noktası. Tepe noktası demek ne demek? Bir parabolün tepe noktası bulunabilmesi için öncelikle onun simetri eksenini bulabilmek lazım. Simetri eksenini de R olarak söylemiştim. R'nin de hatırlıyorsanız x bir artı x iki bölü iki olduğu bilgisini de en sonki dersimizde söylemiştim. Bu durumda R dediğim arkadaş köklerimden bir tanesi bir, diğer köküm beş olduğuna göre ikiye bölersem R'sini üç olarak buldum. Ki dikkatle şu ifadeyi çizdiğiniz zaman simetri ekseni bu. Eksenlere uzaklıkları eşit olması lazım. Şuradaki mesafeyle buradaki mesafenin eşit olması lazım. Aynı şekilde beş ile bir arasında dört birim olduğuna göre iki birimi burada, iki birimi burada olduğuna göre beşten iki birim sol tarafa gidersem üç noktasına geldiğinde söyleyebilirim. Peki parabolün simetri eksenini bulduktan sonra tepe noktasındaki ilk adımımı halletmiş oldum. Onu da üç olarak bulmuş oldum. İkinci adım tepe noktasının y koordinatı olan k'yı bulmam lazım. Onu nasıl yapıyorum? R'yi yerine yazarak buluyorum. X yerine üç yazdığım zaman parabolde ne olur?
üçün karesi eksi on sekiz artı beş olur. Bu durumda da f üç dediğim değer kaç yapmış olur? Eksi dört olarak bulunmuş oldu. Demek ki parabolümün tepe noktasının y koordinatı da eksi dört. Kolların yukarıya doğru olduğunu bildiğimden dolayı benim parabolümün alabileceği en küçük değer eksi dört olarak bulunmuş olur. Parabolümün en küçük değerini de eksi dört olarak bulmuş olurum. Peki şu soruyu sorsaydım. Parabolün, parabolün y eksenine kestiği nokta nokta deseydim. Grafik üzerinden bakacak olursak şu noktayı soruyor. Bu noktaya C diyelim. C noktasını bulabilir miyim? Eğer elimde denklem varsa, ki bakıyorum denklemde bilinmeyen herhangi bir şey yok. X kare eksi altı x artı beş katsayıların hepsini biliyorum. Çok rahat bir şekilde bulabilirim. Nasıl bulabilirim? Burası x ekseninde x yerine sıfır verdiğim değer demek. X yerine sıfır verdiğim zaman c'den geçiyorsa f sıfır eşittir c olacak. X yerine sıfır koyduğum zaman sıfırın karesi sıfır, altı çarpı sıfır, sıfır, geriye sadece beş kalır. O zaman c eşittir beş olarak bulunmuş olur. Evet arkadaşlar, buradaki soruları çözdük. Yalnız şurada başlangıçta ufacık bir hata yaptık. Kolların aşağıya doğru olduğu kısma küçüktür demiş dedik. Bunun üstüne karalıyoruz. Kollar aşağıya doğru olduğu zaman parabol en büyük değerini almış olduğunu da ifade edelim.